Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün tütün takacağız. Ablam bizim Sadıç ve iki arkadaş daha gelmişler. Bugün tütün çakacağız. Ben de çay yapacağım. Ondan sonra işte yardım edeceğiz. Bakalım nasıl saplıyoruz tütünü. Evet. Şöyle çekeceğiz. Önce burayı da biraz alalım yok. Evet, şurası tütün. Böyle indiriyor, sararıyor, asıyoruz. Hocamız evde yatıyor, biz de çalışıyoruz. Anladın mı?
Ben derim.
He?
Ben derim.
Tabii.
He.
Tamam.
Dur ben de tütüne başlayayım ki ne? Nasıl yapayım? Çocuğumu da.
Abla ne yapıyorsun?
İyiyim. Sen ne yapıyorsun?
Abla şovim diye ben şovim yapacağım.
Sağ olasın. Sen çalışıyorsun, kocan yatıyor he?
Evet, ben çalışıyorum, kocam yatıyor.
He, seni gidi koca seni. Böyle koca olur mu ya?
Olmaz ama işte oluyor.
Şikayetçi misin kocadan?
Hı?
Şikayetçi misin kocandan?
Şikayetçiyim, şikayetçiyim.
Kaça YouTube serka ha.
Hı.
Zoyda YouTube serka merka.
Broka.
İşte biraz sirke gördük ay morona mara ne yenge beşini bir her dara
He, burası gördün naka.
Ha seneye biz de tütün yapacağız, tamam kolu?
bışkı.
Yok.
Tabii tabii.
Abi bir bak seneye tütün yapacağım, senin yanıma geleceğim.
Herkes baharda yapar, biz kışın yaparız.
Bir seni seviyorum canım benim.
Kemal onca. Kemal yan duruyorsun, şey durmuyorsun.
Ha bak tütün takıyorum. Şimdi çay zamanı, çay molası. Roma.
Ben kocam o kadar çalışkan ki değil, çalışma çalışma, ben kendim çalışıyorum.
Ma YouTube serka tutursi.
He.
Hı hı.
Vallahi ma bu YouTube serka tutursi. Ha.
No, no.
He, gitme diyor ama geliyor.
Diyor orayı keseriz, ilk harflerini atarız.
İlk harfleri söylüyorum.
Aynen, aynen öyle yap Kemal.
Yok yok, kesmenize gerek yok, hepsini koyuyorum.
Yerinde.
Ben taze alacağım aşı.
Tamam. Kocalara aferin.
Ateş oranı değil mi?
<laughs> Dikam çay şunu.
Ve dün ben şeyini izlemişim.
Kaza o zaman hayır. Porsiyon molayım, Mehmet oğlu.
Çay bu.
Ey bunu.
Tavuk diyen? No.
Vakti.
Of değil. He, bu of dene. İyi, iyi. Bakalım. Bakalım. Çuma tavuk dire biri.
Gamor nakavi.
Güzel. Çay iyi. Evet. Bundan iyisi olmaz. Bundan iyisi çamdan kayısı. Yok. Şam'dan kayısı. He. Evet. Yeni iskele. Tütün askıda sallanıyor. Evet. Bu da bizim ayçiçekler. Güneş, hava güzel. He? İyi bakın. Tamam. Tamam, o benim işim. Ateş yapma benim işim.
Gelmiş mi Kemal?
Evet, kaynar kaynar az kaldı. Daha da kayna bakalım. Oo, duman geliyor. Are, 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 duman geliyor. Duman geliyor, duman. Ay. No, no, şavde perf korana. Valla bizor yabar ten mol. Hadi. Arkadaşlar şu evi özellikle çekmemi istediler. Şu ev. Ayfer ablanın evi diye biliyorum. Evet, onu da çektik. Şöyle kenarında kalbi kırılmasın. Orayı da çekelim. Evet. Ve okul zamanı. Şunları da bir çekelim.
Sen bir el sallasana biraz.
Allah Allah.
Rere sova sirka.
Allah Allah.
Bir gül seni seviyorum.
Gül hadi seni seviyorum. Hadi sana el sallıyorum.
Saygılar.
Biraz zor para değil. Bir kere değil.
Durma varın da. Are are yerinde.
Bir çağır kaldı. Durma.
Muzu tin hazan hazan hak diş bota ser. Are. İşte böyle. İşiniz iyi valla. Her gün bir köye. Valla. Her gün bir köye gidiyorlar, geziyorlar. Çok güzel bir şey aslında.
Her yeri köyüdür.
He. Ateşi kendim yakacaktım, yetişemedim. Kaynanam yaktı. Şimdi bir ateşe bakalım. Çay yapacağız. Evet, hayırlı olsun.
Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi tütün bu şekilde saplanıyor. En az 2 ay bu şekil insanlar bu şekil çalışmak zorundalar. İşte mecburen çalışmak lazım.
يكون تازه tatını
Tamam.
Hauke he.
Hake he.
Are.
İşte mesela günde
Are are.
Na gund hora bu ya se sala.
Bu giriyor. Giriyor bu anormal gün. Sen gün giriyor. Bu köye gidecektim, bu eve gidecektim. Are. Baya baya barka kar.
İnşallah, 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 inşallah.
Etim çınar batar bu çınar batım tabi.
İnşallah eski sağlığına kavuşur.
İnşallah. Yok inşallah.
Evet.
Bir şeylik olmaz yani.
Zor zor.
Hadi te rozu var. Te baba koy bro ki rozu elle mesken yani.
Evet.
Na koloyi.
Bir şey kolay ya.
Hadi ki rozu ya. Herkes tangi koy elle mesken.
Asla yani ben başka ne korkuyorum.
Evet. Koçak yine yedim.
Ana nerede?
Evet, şimdi iskeleleri gösterelim. Ama telefon oynuyorsun ha, oynama vallahi kızıyorum ha. Allah Allah. Aha. Yapmaya çalışıyorum ama olmuyor. Bu neye yarıyor anlamadım. Ha, oynadı. Dur. Evet, bir daha bas. Tamam, dönder. Öbür tarafa dönder. Dönder, dönder, dönder. Aferin. Dur. Tamam. Dur böyle. İşte bu iskele. Elim çıkıyor mu? Evet çıkıyor. Tövbe estağfurullah. Yine döndü. Niye? Evet, tekrardan ayarı biraz verdik. Olmadı. Yine olmadı. Yine olmadı. Evet, şunlara olmuyor. Şunlara bir de şu karşı tarafa. Böyle atıyoruz. Golozları. İskele. Ama bu niye böyle ayar olmuyor onu anlayamadım. Evet arkadaşlar, biraz ayar verdim. İnşallah bir daha bozulmaz. Bozulursan valla kızarım. Şöyle bu iskele, bu demir iskele. İşte şu vidalar var. Bir de karşıda vidalar var. O taraftan bir de bu tarafa golazları atıyoruz. Şöyle gösterelim. Görmeyenler de görsün. Görenler bir daha baksın.
Ama güzel bir akıl. Böyle hazır iskele. Bunu söküyorsun, indiriyorsun. Kışın götürüyorsun içeriye. Tabii yağmurdan bırakmama şartıyla. İçeride bir yerde indiriyorsun. Ondan sonra tütün zamanından yine çıkarıyorsun böyle teker teker şöyle. Şöyle tek parça, bu tek parça. Şu tek parça, şu tek parça. Şuraya kadar. Ondan sonra böyle birbirine giriyor kısacası. Aslında bunun yapılışında çekseydik iyi olurdu. O zaman çekemedik. Tabi akıl edemedik. Normaldir. Evet. Yine bir çekelim. Evet. Şurası da asılı iskele. Şimdi tutun. İşte böyle. Bu da sökülüp takılıyor. Ağaç mağaçla uğraşmıyorsun. Bir kez yapıyorsun, her sene kullanıyorsun bu demir iskeleyi. Böyle çekelim. Bu da bildiğiniz gibi armut. Arada sırada aralarında yumuşayan oluyor. Yiyoruz. Valla sanki şurada bir tane var ama. Bayağı da sarı bir tane var. Onu düşürelim. Şöyle abu. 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 Düştü. Armut.
Kaçke garo kaçke duke. Duke xaw. Duke xaw. Duke ta cama. Yani kerna ne khana.
Gotin ne öyle ya.
Ne khazor ki.
Hazır juna. Düçe.
Şuna sa lavbi meske. Qitiye meske.
Onun fakir para doni.
Don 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 ne para para? Ha? Para para don var. Para anda eski marka anda.
Anda hata matri.
Anlatın. Ya haka yomi farklı kana peşto beni. Darra yomi farklı buna. Akşam bu haber guti. Yani ben havale bayla ona göre kumbazon.
Şuna çe?
Ah, şunu
ona. Gidiyorum şöyle
Na soyma kaç kez zor Yer ema.
Ah, aynen. Yok yemem, bak ekleyelim bak.
Dê ma or vî xistiye maloşe erde xistine ma guş rêz xistiye.
Wî gosra ey ki bakay xwaş.
Tamam.
Wan deve işte.
Kor bar tê û devê.
Ya da bir mangal yok.
Bir bakalım hele kaynıyor mu kaynamıyor mu? Evet. Bakalım kaynadı çay. Bismillah. Oo, güzel. Şimdi bir güzel çay demleyelim. Evet. Şu yerli çay. Umarım görüyorsunuzdur. Valla ben tam düzgün görmüyorum ama. Ha, böyle gözüküyor. Evet, bu da kaçak. Her ikisinden atacağım. Hadi bakalım atalım. Çayı demleme tekniği. Şimdi suyu bırakıyoruz. Evet. Bir kaşık kaçak. Bir buçuk daha kaçak. Bu da yerli. Bir, iki, 2,5. Yeter. Bunu demlemeye bırakıyoruz. 15 dakika. Evet, çay hazır. Şimdi çayı götürelim. Ama çay çebi ha.
Ama çok doğru çay Kemal.
Ömer ancak sırt eke bam golera.
Bara golera re.
Tabii.
Kebap xwaro.
Ya ben peter ha. Hani.
Şöyle kız حتى كيف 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 ما فجأة أنا كيف هذا
İşte hoş ki maaş şu.
بخار تلاوة كتير خوي بيبي همي ناقشة وشو مرني.
Tam yere koş
O yeki?
Peki mi? Voi this is one I voi
Çi
şonu?
Çe.
Hama lütfen hama tu xoş nexweş. Hoş bişini.
Çok döküm. Nahoş nahoş canım.
Bu kadar çay mı demlemiş kıramaz ki?
Vera maksimum ki tamı kıra.
Evet.
Anca bakın. Ma bura çay bir de var bir.
Tamam bak o.
Yenge berem çe bike?
Ne geçer misin?
Ama sallanıyor.
Benim
Aman eti daha kapıyı sonra.
Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Umarım Kemal'in çekimini beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşürüz inşallah. Yorumlarınızla bizi desteklemeyi ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Eğer abone değilseniz abone olursanız da çok seviniriz. Bu arada abonelikler ücretsiz, herhangi bir ücret alınmıyor. Onu da belirtelim çünkü bunu bilmeyenler de var. Bir de ne diyecektim, unuttum. <laughs> Neyse, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Tekrardan görüşürüz inşallah. Hoşça kalın.